Birader gece gece nereye gidiyoruz? Ne keşifi ne kampı be birader.
Kardeşim sen bana güven ya fakir. Allah Allah, alt tarafı şurada bir ormana gireceğiz oğlum. Ne bu kadar korktun ya?
Oğlum vallahi billahi gereksiz hareketler birader, vallahi gerek yok oğlum, gel eve dönelim bak birader.
Hayır kardeşim, eve falan dönmüyoruz fakir. Arkadaşlar sizler iyi vermeyi ve yakın durmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi, videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur. İnşallah yapanlar zengin olur. Yapmayanlar ise fakir.
Ne tarafa doğru gideceğiz birader, bu tarafa doğru mu?
Aynen öyle kardeşim. Bu taraflara doğru gideceğiz bakalım. Arkadaşlar var ya, harbi korkunç bir şey var. Tabi elimde de silahım var. Hiç sorun yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar amma korkunç yerlere girdik. Ulan var ya fakir, buralarda karşımıza ya bir hayalet çıkarsa?
Ben de onu diyorum birader, niye böyle şeyler yapıyorsun abi?
Ya fakir ne olacak, gel be kardeşim. Takma be kafaya. Ha bu ne lan böyle? Tamam burayı biliyoruz. Burada bir karavan olduğunu zaten biliyordum. Şuradan şöyle ileri doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Belki buralarda bir şeyler buluruz. Fakir harbiden keşif kamp yapacağız kardeşim. 10 numara.
Ya sus be birader, ne on numarası ya? Hayatın on numara mı? Lan o ne?
Lan o ne öyle? Arkadaşlar şunlara bakın. Orada bir şey var ama ne olduğunu hala anlayamadım. Fakir gelsene kardeşim.
Ben gelmem oraya birader, gelmem diyorsam gelmem, kusura bakma.
Ya fakir boş yapma kardeşim ya. Gel şuradaki arkadaşlar, oradaki yaratıkların işini bitirmemiz lazım. Orada bir şey var, gördüm.
Ne gördün birader lan, söyle de bileyim.
Sen gel fakir gel. Arkadaşlar vallahi billahi korkmaya başladım ya. Şuna bakın, orada arkadaşlar gördüğünüz gibi korkunç korkunç yaratıklar var. Şimdi onların işini bitireceğim tabii ki. Hop al bakalım sana, hop gel bakalım. Hop sen de gel. Gel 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 gel, hop al. Görüşürüz. Al bakalım. Aa, araba var lan burada fakir. Arabanın içinde de var. Onun işini bitireyim şöyle. Arkadaşlar şuraya bakın. Neyin nesi lan bu araba burada fakir?
Vallahi bilmiyorum birader, bilsem söylerim.
Arkadaşlar vallahi araba çok tehlikeli duruyor yani. Gecenin bir yarısı bunu buraya kim bıraktı? Bedavadan araba lan fakir.
Harbiden birader bedava lan.
Dur bakalım arkadaşlar. Etrafını bir pislikleri bir temizleyelim şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hop şunları şöyle kıralım. deadpies ailesi vallahi billahi bu araba ama birazcık bakım istiyor sanki ya. Arabanın haline bak. Araba rezil duruyor arkadaşlar vallahi. Dur bakalım şunları da kırdık mıydı? Tamamdır. Arabayı buradan bir şekilde çıkartmamız lazım fakir. Bunu tamir edip kullanabiliriz.
Evet, senin eski arabana benziyor birader lan.
Evet kardeşim farkındayım, eski arabam benziyor. Arkadaşlar ay tepede ya, ne olacak bu arabanın hali böyle? En iyisi kardeşim biz buraya tekrardan sabah gelelim.
Şuraya çadırlar atalım da sabah olmasını bekleyelim, gidelim hadi.
Tamamdır kardeşim, şuraya çadırları atalım arkadaşlar. Bir tane de tekerlek falan satın alalım biz en iyisi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sabah olmasını bekledik ve sabah oldu. Oh be, gözümün önünü görebiliyorum.
Aynen öyle birader, malzemeleri de aldık, güzel tekerlekleri takalım hadi bakalım.
Tamamdır kardeşim, harbiden şu tekerlekleri bir takalım bakalım arkadaşlar. Şöyle şuradan da şunu takalım. Tamamdır, araba şu an bakın düzelmeye başladı. Arabaya bindim arkadaşlar. Aha vallahi çalıştırmayı başardım. Aa, hareket ediyor araba. Tamam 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 tamam, dur lan. Tamam şu an gayet de güzel çalıştı arkadaşlar. Bakın direksiyonunu falan da hareket ettirebiliyorum tekerleklerini, güzel. Kardeşim araba süper duruyor, hayırlı olsun.
Harbiden birader sağ olasın ya, sana da hayırlı olsun oğlum, bedava.
Öyle kardeşim vallahi öyle fakir. Hadi bakalım arkadaşlar o zaman atla fakir gidelim hadi. Dur bakalım arkadaşlar şöyle bineyim. Heh, Tamamdır arkadaşlar, şöyle bakın araba kendi kendine gidiyor şu an. Allah lan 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 lan, ne oluyor lan? Tamam şuradan şöyle bir çıkalım arkadaşlar en iyisi.
Lan beni almadın beni. Birader beni al ya, ayıp ediyorsun he.
Yok kardeşim, ayıp falan etmiyorum, gel koş fakir arkamdan ya. Allah Allah, bir de seninle mi uğraşacağım ya? Neyse şuradan girelim içeri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabayı buraya park ettik. Bu arabayı daha fazla modifiye falan yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Aynen öyle birader, bu arabaya modifiye yapabiliriz kardeşim.
Evet fakir, yorumların durumuna göre arkadaşlar yaparız. Sizler de videoyu beğenin. Hadi bakalım o zaman eve girelim. Arkadaşlar var ya, dün geceden beri yorgunum zaten. Bu arabayı bulduk falan, uğraştık.
Ben de birader uyusak da dinlensek mi birader?
Harbiden kardeşim. Zaten tekrar akşam olacak. O kadar zaman geçti. Şunu şöyle koyayım arkadaşlar ben en iyisi. Yavaştan yukarı doğru çıkayım. Uyuyayım arkadaşlar valla.
Sonunda tekerleklerimi birisi taktı. Artık durdurulmaz bir arabayım. Bundan sonra beni kimse durduramaz. Kendimi gizleyip buradan gideyim. Hadi bakalım derhal buradan gidelim. Kimse görmesin beni. Hadi bakalım gidelim buradan. Kimseler beni görmesin. Bas gaza bas, buradan uzaklaşmam lazım. Tamamdır, burada bir yere saklanabilirim. Tekerleklerimi her kim taktıysa onun peşine düşeceğim. Burada saklanacağım. Artık sizin korkulu rüyanızım.
Birader, birader kalk. Oğlum kalk diyorum sana birader.
Kardeşim ne oluyor?
Lan kalk, aşağıdaki araba yok birader, acil.
Ne diyorsun fakir, ne arabası ya? Dünkü araba mı? Nasıl yok lan? Arkadaşlar bir dakika, biz buraya dün araba getirmiştik.
Ey yavrum ey, diyorum diyorum anlamıyorum.
Arkadaşlar hemen gidelim şöyle. Ne oluyor lan, nerede araba? Vallahi yok lan araba arkadaşlar. Biri mi çaldı lan yoksa? Ne oldu arkadaşlar? Vallahi billahi fakir, bunu acilen bulmamız lazım. O araba bizim arabamızdı.
Harbiden birader bizim arabamızı nereden bulacağız?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum, yürü. Allah'ım yarabbim, buradan çıktığına göre arkadaşlar burada yol kapalı. Mecbur sağdan gitmiştir o zaman. Of arkadaşlar ya, bu araba nerede ya? Nerede bu araba? Allah'ım yarabbim fakir, yürü kardeşim yürü. Acilen bulmamız lazım. Aha vallahi buldum. Buraya bırakmış hırsız galiba. Bir dakika lan, hırsız niye buraya bırakmış ki?
Birader ya araba canlıysa? Ulan birader korkmaya başladım bak.
Dur fakir dur, saçmalama be kardeşim, alt tarafı bir araba. Gerçi böyle dedik, bir tane kamyon bulmuştuk, onda da böyle olmuştu. Zaten gün de batmaya başladı, hava da kararacak arkadaşlar. Şimdi şuna bakın, şuradan gün batıyor.
Harbiden birader gün batıyor, baksana birader ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum valla. Arkadaşlar bu araba korkutmaya başladı beni ya.
Hadi lan hadi, gün battı, gidelim buradan, arabayı alalım hadi.
Tamam kardeşim tamam. Arabayı ben en iyisi arkadaşlar tekrardan otoparka doğru çekeyim. Zaten gördüğünüz gibi gece olmaya başladı. Ulan acaba hırsız mı vardı da yoksa bir sıkıntı mı var? Farklı şeyler mi oluyor? Yorumlara yazın arkadaşlar bir lütfen.
Sen merak etme birader, sola dön şuradan.
Tamam kardeşim, sola dönüyorum. Hadi bismillah, girdim arkadaşlar valla.
Şöyle aracımızı şöyle bir park edelim arkadaşlar en iyisi. Tamamdır, şöyle git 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 git. Tamam, böyle park edelim arkadaşlar şöyle. Tamam, güzel. Şu anda arabanın park yeri 10 numara arkadaşlar, güzel.
Hadi gidelim birader, akşam oldu, eve gidelim.
Beni gerçekten normal bir araba mı zannediyorsunuz? Çok tehlikeli bir arabayım.
Hı? O neydi lan fakir?
Birader arabanın ağzı çıktı, olamaz.
Ne oldu, ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar, olamaz. Fakir.
Gelin buraya.
Fakir koş. Arkadaşlar olamaz olamaz olamaz.
Gelin bakalım buraya, kaçamazsınız benden. Sizi bulacağım. Neredeyseniz karşıma çıkın. Kaçmayın diyorum size. <laughs>
Birader geliyor.
Olamaz fakir koş. Geliyor arkadaşlar, delirmiş. Araba çok manyak bir şey arkadaşlar, çok korkunç. Fakir buradan acilen kaçmamız lazım. Kaç kardeşim. Lanetli arabaymış bu.
Birader koş, birader koş. Vallahi billahi başımıza bela aldın ya, senin yüzünden hep.
Sus fakir sus.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeşim. Allah'ım yarabbim, gün de battı, iyice akşam oluyor arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce bu arabayı parçalayalım mı? Yorumları kesinlikle yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Sağ sol iki tane süper video tıklayın. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım, tıkla tıkla tıkla. Sağ sol iki tane süper video tıklayın arkadaşlar. Onlar valla ben size söyleyeyim süper videolar. Onları tıklamayan bin pişman olur. Ortamda kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Tıkla tıkla. Hadi bakalım, bay bay.